Basın yayın ve gazetecilik iş kolu içerisinden de
Anadolu.
TÜRKİYE Televizyon İşverenleri Sendikası'nı kurma çalışmalarını yürüten 12 televizyon kanalı ikinci toplantısını Eskişehir'de yaptı. S Grup Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Fetih Demirtaş'ın ev sahipliğindeki toplantıda Antalya Kanal ve Kahramanmaraş Aksu TV, Afyonkarahisar Kanal 3, Adıyaman MERCAN TV, Elazığ Kanal 23, Bucak Kanal 15, Malatya RTV, Kayseri Olay Türk TV, Mavi Karadeniz TV, Çiftçi TV ve Denizli Deha TV'nin yöneticileri bir araya geldi. Antalya'da yapılan ilk toplantıda kurucu üyelerinin oy birliğiyle sendika başkanı seçilen Kanal ve Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Okan Kaya toplantı hakkında bilgi verdi.
Yayıncıları İşveren Sendikası'nı kurmak üzere buradayız. Misafirperverliği için Eskişehir STV sahibi Özgür Fetih Demirtaş arkadaşımıza da meslektaşımıza da teşekkür ederiz.
Kaya, amaçlarının sendika çatısı altında toplanarak güçlerini birleştirmek olduğunu belirtti.
Öncelikli amacımız iş kolumuzda faaliyet gösteren işverenleri sendika çatısı altında toplamak suretiyle güçlerini, tecrübelerini, imkanlarını birleştirerek üyelerinin ekonomik ve sosyal açıdan daha güçlü olmalarını sağlamaya, ekonomik, sosyal ve kültürel menfaatlerini dayanışma ve işbirliği yoluyla birlikte korumaya ve geliştirmeye çalışmak olan sendikamızı bugün burada hep beraber imza altına alıp kuracağız. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
TÜRKİYE Televizyon İşverenleri Sendikası'nın kurucuları, Sendika Başkanı Antalya Kanal ve Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Okan Kaya, Başkan Vekili Eskişehir STV Özgür Fetih Demirtaş, Başkan Yardımcıları Kahramanmaraş Aksu TV Cüneyt Beyit, Afyonkarahisar Kanal 3 Mehmet Emin Güzbey, Adıyaman MERCAN TV İbrahim Aslan, Elazığ Kanal 23 Yunus Evliyaoğlu, Bucak Kanal 15 Hüseyin Dilek, Malatya RTV Mustafa Eren, Kayseri Olay Türk TV Osman Çiftçi, Mavi Karadeniz TV Fuat Kuş, Çiftçi TV Tarık Çanak ve Denizli Deha TV Vehbi Bülent Çelik isimlerinden oluştu. Toplantının ardından şehir turuna çıkan grup Eskişehir'e hayran kaldı.
Burada yayıncı meslektaşlarımızın haklarını resmi makam ve mercilerde temsil etmek, bunların haklarını korumak, bunların haklarını savunmak. Yine aynı şekilde üyelerimizin ana gelir kaynakları olan reklam ajansları, yine aynı şekilde özel ve tüzel kurumlarla görüşmeler yaparak buradaki meslektaşlarımızın gelirlerini arttırmak amacımız. Bunları yapacağız. Daha fazla ortak yayınlar yapacağız. Bu ortak yayınlarla daha fazla kitlelere ulaşacağız.
Olarak Türkiye'mizin güzel şehri Eskişehir'de Bu sektörde Türkiye'de illerinde başarılı olan televizyon temsilcileriyle, sahipleriyle bir araya geldik. Sektör çok hızlı ilerliyor. Sektörde birçok defekt var. İnternet televizyonculuğu bir yandan ilerliyor. Bütün bunlarla alakalı istedik ki kurumsal bir çatı altında toplanalım ve sıkıntılarımızı, problemlerimizi devlet nezdinde olsun, hükümet nezdinde olsun bir araya gelerek, sendikalaşarak bu faaliyetleri bir arada sürdürerek bir noktaya vardırmak istedik. Bugün ilk toplantımızı yaptık. Kurucular kurulumuzu belirledik. Yakın bir zamanda inşallah sendikanın kurulumu tamamlandıktan sonra Ankara'daki yerimizde faaliyete geçeceğiz. Ondan sonraki süreç hızlı bir şekilde inşallah ilerleyip devam edecek. Bugün sektör adına ben mutlu ve umutlu bir gündeyim açıkçası.
Yönetim kurulumuzu belirledik. Amacımız yasalar dahilinde sendika olarak toplumsal ve kültürel anlamda bir takım şeyler yapabilmek, olumlu şeyler yapmak istiyoruz. Zaten hep birbirini tanıyan insanlar. Her şey çok güzel olacak diyorum. Çok teşekkür ediyorum.